Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Aslan'la ve Ezel'le yeni popitlerimizi açacağız. Popitlerimizi deneyeceğiz.
Evet.
Aslan, ne zamandan beri bu popitleri istiyordun, hatırladın mı?
Baba.
Dört tane birden aldım sana.
Evet. Ben yapacağım ben.
O da açsın.
Baba.
Tamam. Bu popitleri deneyelim. Bunlarla nasıl oynanıyor biliyor musun Aslan sen?
Baba.
Sen biliyor musun bunlarla nasıl oynanıyor Ezel?
Böyle. Böyle.
Pıt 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 yapıyorsun değil mi?
Evet. Baba.
Tamam. Hadi açalım bakalım bunlarla bir, bir e, kim daha hızlı bakalım patlatacak. Hadi.
Bu, bu yuvarlak. Bu da yuvarlaklı.
Evet.
Bu da yuvarlak.
Evet.
Bunlar, bunlar yuvarlaklı. Bunlar, bu da kalpli.
Aslan. Aslan bu e, popitler e, hangi şekilde bize bir saysana bunları.
Dört. Dört.
Bunların şekilleri ne?
Baba.
Bu yuvarlak mesela değil mi?
Bu dört. Bu iki. Bu da beş.
Hayır öyle değil. Bu... Aslan. Aslan bu popitler hangi şekilde bize söyler misin önce bir?
Beş.
Bu yuvarlak değil mi?
Bu, bu beş.
Beş değil, rakam değil. Yuvarlak mı kare mi? Hangi, onları söyleyeceksin.
Ya söylemiyorum ben. Öyle bir şey bitti.
Bak tamam. Tamam, ben o zaman tanıtayım arkadaşlarına. Bu yuvarlak bir popit. Bu kare bir popit. Bu kalpli bir popit. Bu da küp mü? Altıgen bu da.
Altı.
Altıgen bir popit. Aslan bu popitlerle nasıl oynanıyor? Bir bize gösterir misin?
Böyle.
Popitleri e, hepsini aynı anda kim daha önce pıt pıt yapacak acaba? Onun oyun oyunun oyunu değil mi bu?
Hadi hadi başla. Güzel bitiyor.
Hadi bakalım başlayın bakalım kim daha önce başlayacak?
Burada bir. Ben bununla başlıyorum.
Ama önce başlamadan önce bütün hepsini aynı yöne yapmamız lazım değil mi? Bu popitleri bütün hepsini aynı yöne doğru yapacağız.
Ben bir başladım. Ben bir başladım. Ben bir başladım.
Sen de başla. Hadi bakalım pıt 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 en baştan sırayla başla bakalım ne kadar sürede bitireceksin.
Ben bir başladım.
Ezel sen de yap. Pıt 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 buralara yap. Evet Aslan az kaldı hadi. Bitir hepsini. Ezel de yapıyor. Kim daha önce bitirecek bakalım. Tek tek yap, tek tek. Bak Ezel'e bak, ufak parmaklarıyla nasıl yapıyor pıt pıt diye.
Bakın benim bu sana.
Evet hadi oradan da pıt pıt yap Ezel.
Bir.
Bak Aslan'ın çok az kaldı.
Bir, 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 bir. Bu seni bitti.
Orası bitti mi?
Bu seni bitti.
Pıt pıt yap hadi. Aslan daha bir iki tane daha kaldı sanki.
Bu seni bitti. Bir, iki, Bir. Bir, iki, dört, bir, bir, bir.
Yap onları da pıt pıt yap. Sen de yapıyor musun? Yap bakayım. Aslan çok az kaldı. Bir tane kaldı. Bitti. Bu popitimizi bitirdik.
Baba hayır.
Bitti mi?
Gitti gitti.
Tamam. Şimdi tamam.
Hayır baba ona yapmayalım. Yapmayalım. Bu da.
Ben bir bakayım ama.
Hayır. Bu da var. Bu da.
Evet. Tamam. Şimdi Aslan öbür şeklimize geçelim mi? Ben süre tutacağım Aslan şimdi. Acaba ne kadar sürede bunları yapacaksın?
Hayır. Hayır.
Hadi kare bitti. Şimdi de yuvarlağı yap, olur mu? Evet Aslan. Kare popitimiz bitti. Şimdi de bir de yuvarlak popitimizi deneyelim mi? Bakalım kaç saniyede onları patlatacaksın, hepsini popitleyeceksin.
Baba hadi sen.
Ben yapayım mı?
Evet. Benim elim atıyor sanırım.
Tamam. Başlıyorum Aslan.
Basla.
Pıt pıt pıt.
Ezel kazandık. Sana.
Bak ben ne kadar hızlı yapıyorum, gördün mü Aslan? Senin de böyle sıra sıra hızlı hızlı yapman lazım. Pıt pıt.
Bu seni bitti. Bu seni bitti.
Bitti.
Bu seni bitti. Bu seni de.
Bunu da yapalım mı?
Evet. Onu yapmamıştık.
Evet, bunu yapmamıştık. Sen yapmak ister misin bunu?
Ay sen yap.
Neden, sen neden yapmıyorsun?
Çünkü benim havada yazıyor.
Ha, elin mi sıkıştı? Aslan bunun şekli neydi? Unuttum ben.
Kayı.
Kare bu. Bu altıgen.
Arken.
Bu neydi?
Yuvarlak.
Bu neydi? Kalp değil mi? Sen en çok hangisini seviyorsun?
Ben Yok.
Altıgeni mi? Evet.
Bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu.
Hepsini seviyorsun.
Bir de bunu, bir bunu.
Tamam.
Ben, ben de
Tamam. Tamam Ezel, sıra sıra bunda. Ezel de bir tanesini yapsın mı?
Hayır, bunu ben...
Ezel, şimdi bunu bunun hepsini çevirelim.
Ha?
Bunun hepsini bir çevirelim.
Bu senin bitmedi.
Evet. Hadi Ezel bakalım bunların hepsini e, bitirmeye çalış bakalım. Ne kadar sürede bitireceksin. Hadi. Dur baştan başlayalım ama hepsini önce bir yapalım, tamam mı? Bak şimdi. Evet Ezel, bunların hepsini bitirmeye çalış bakalım şimdi ne kadar sürede bitireceksin. Başla. Hadi bakalım pıt pıtla onları.
Ezel de siyah yapıyor bile.
Hızlı yapıyor değil mi Ezel de?
Onu da.
Hadi hızlı hızlı pıt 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 pıt.
<laughs> Bilemiyorum.
Yapıyor yapıyor, çok güzel yapıyor.
Sen yap. Hadi ben yardım edeyim.
Hadi abisi yardım et ona.
Hayır. Hadi yardım edeyim.
Hadi he, hepsini hepsini çok az kaldı. Hadi çok az kaldı. Devam et. Devam et.
Hayır, ben
Tamam tamam Ezel yapıyor.
Benimkileri daha güzel.
Evet. Bitti. Çak Ezel.
Benim başında.
Tamam çak şimdi bir kere.
Baba ben oturdum.
Evet Aslan.
Ben ben oturabilir miyim?
Evet Aslan.
Bir tane daha popit dener misin? Ne kadar sürede bitireceksin acaba? Evet Aslan, süreyi tuttun mu? Ne kadar sürede pat patlatacağım acaba bu popitleri?
Bir sürü.
Başladı mı süre? bir, iki, üç. Bak ne kadar hızlı yapıyorum, gördün mü? Bitti.
Ben buna bak.
Hadi onu, onu yap bakalım.
Bunlar burada.
Tamam, onlar orada dursun.
Buna iki tane var.
Evet, hadi başla bakalım. Sıra sıra ama yavaş yavaş.
Hızlı hızlı. Sen hızlı hızlı yaptın yalnız.
Çok az kaldı. Hadi. Bir sıra kaldı galiba Aslan. Bak yukarıda da turuncularda iki tane kaldı. Bak mavide kaldı bir tane. Onu da patlat. Turuncuda bir tane kaldı. Patladı, bitti. Çak. Aferin be.
Olmadı bir dakika. Ay
Aferin be aslan be.
Baba bir dakika.
Bir daha mı yapacaksın?
Evet.
Aferin.
Hızlı.
Tamam, oldu. Aslan, yuvarlağı yapmış mıydın sen, yuvarlak popiti?
Bu yuvarlak değil.
Hayır, o kare. Yuvarlak bu. Yuvarlağı yapmış mıydın?
Bir dakika baba. Yapmışsın.
E, o zaman altıgeni yapmadın. Altıgeni de yapar mısın?
Hayır. Tamam.
Altıgeni de bir dene bakalım. Başla. Tek tek. Hadi. Çok hızlı olman lazım. Süre ilerliyor Aslan. Pıt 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 pıt. Yardım edeyim mi biraz sana? Pıt pıt.
Ya ben yapayım, ben yapayım.
Tamam. Pıt. Hadi hadi hadi, az kaldı hadi.
Ben, bu, bitti benim, bu sende.
Senin bitti mi Ezel?
Bu sende.
Aferin. Aslanın da çok az kaldı. O da bitiriyor. Üç tane kaldı Aslan. İki elle birden yapıyor Aslana bak.
Ben de
<laughs> Hop. Üç tane sarıda, üç tane turuncuda kaldı galiba. Aslan hadi. Bak Ezel de bitiriyor bak. Bir tane kaldı Aslan. Bir tane kaldı turuncuda.
Nerede?
Turuncu, turuncu.
Nerede?
Turuncu da, turuncu da. Bak bak burada, bak burada, burada. Bak bak bu. Ha, evet o. Bitti. Çak.
Bu senin bitti. Benim bunu yapmışsın.
Onu yapmıştık. Evet, hepsini yapmış olduk şu an popitleri, değil mi Aslan? Neydi bunun adı?
Benim de bitti. Ezel hala yapmaya çalışıyor.
Evet. Bunların adı neydi Aslan? Popit. Hadi arkadaşlarına el salla.
İyi seviyor.